Hepinize merhaba arkadaşlar. Galatasaray Fatih Karagümrük maçına hoş geldiniz. Galatasaray kendi evinde Türk Telekom Arena'da Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor ve Fatih Karagümrük karşısında galibiyetle çıkmak istiyor ve maç başlıyor. Türk Telekom'da maç başladı. Agome çok uzaklardan şansını deneyecek. Agome'ye geliyorlar. Agome'nin şutu. Dakika 8. Galatasaray'ın ilk pozisyonu ve ilk gol olmadı. İlk gol olmuyor Agome'nin şutunda. Beviçe tarafından güzel bir pas. Belotti ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. Belotti ile geldi Fatih Karagümrük. Belotti önemli bir santrafor, İtalya'dan yeni transferi Fatih Karagümrük'ün. Di Maria kafayla topu sektiriyor. Joao Felix voley verecek gibi. Joao Felix geldi. Joao Felix. Dakika 13, Joao Felix'in şutunda. Kaleci kalesine devleşiyor. Dakikalar hızla ilerliyor ve şu an bakalım neler bulacak. Di Maria free kick noktasının başını duruyor. Di Maria kaleye baktı. Di Maria gol atacak mı? Anthony Dramir Di Maria. Di Maria, Di Maria. Free kick'ten golünü atıyor. Harika bir gol atıyor. Di Maria ilk maçını ilk golünü atıyor. Di Maria şovunu yapıyor ve taraftarlara koşuyor. Di Maria'nın golü. Fatih Karagümrük 1-0 yeniliyor. Galatasaray kendi evinde 1-0'lık üstünlüğü sağlıyor ve maç tekrardan başlıyor. Tehlikeli bir korner bulabilir. Belotti kullanacak. Belotti geldi. Belotti'nin şutu ve top ağlara gidiyor. Belotti'nin şutunda Galatasaray maalesef gol yiyor ve beraberlikle maç devam ediyor. Joao Felix rakibini kanattan geçiyor. Hücuma kalktı. Joao Felix geldi. Joao Felix! Top ağlara gidiyor. Joao Felix sadece 5 dakika sonra, sadece 5-6 dakika sonra rakibini kanattan geçiyor ve golünü atıyor Joao Felix. Gerçekten çok güzel bir gol atıyor. Rakitic'in asistinde Joao Felix harika bir gol atıyor ve Galatasaray takımını 31. dakikada 2-1 öne geçiriyor. Galatasaray Fatih Karagümrük karşısında 2-1 önde. Agome müthiş bir oyun oynadı. Di Maria ile paslaştı. Di Maria'nın şutunda. Di Maria'nın şutunda kaleci çok iyi bir iş çıkartıyor ve kaleci kurtarıyor bu pozisyonu. Hızlı hücum şansı. Di Maria uzak köşeye vuracak gibi ilerliyor. Di Maria ilerledi topla. Di Maria! Di Maria maçın başından beri çok baskılı bir oyun ortaya koyuyor. Kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Busquets de 42. dakikada sarı kart yiyor ve notlarımıza bunu da alıyoruz. Henderson tarafından güzel bir pas. Enzaha ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. Enzaha'nın şutunda 2-2'lik skoru Fatih Karagümrük eşitleyemiyor. Beraberlik golünü atamıyor ve ilk yarının sonucu.
Galatasaray 2, Fatih Karagümrük 1 diyoruz ve maçın ikinci yarısı heyecanlı yerinden kaldığı yerden devam ediyor. Joao Felix topu önüne buluyor ve şutunu yapıştırıyor. Joao Felix geliyor ve top ağlara gitti. Joao Felix'in şutunda gol oluyor. Joao Felix Di Maria'nın asistiyle golü buluşturuyor. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor. Fatih Karagümrük yıkılmış durumda kalıyor ve skoru iki farka taşıyor ve 3-1'lik skora taşıyor. 2-1'den 3-1 oluyor. Joao Felix 49'da golünü atıyor. Şovunu da yapıyor genç oyuncu. Dakikalar hızla ilerlerken Alaba tarafından mükemmel bir pas. Vidal kaleciyle karşı karşıya. Vidal, Arturo Vidal'in şutunda. Arturo Vidal. İnanılır gibi değil, direkten dönüyor bu top. Dakika 70, pozisyon bol bol var bu maçta. Busquets free kick için doğru adam diyor. Kaleye vuracak gibi Busquets. Busquets'in frikiğinde Fatih Karagümrük gole yaklaşıyor ama kaleci Muslera bundan yararlandıramıyor Fatih Karagümrük'ü. Ramos çıkıyor. Kalan sürelerde bakalım Walker neler yapacak. Kralı oyuna girecek. Lodeira sahayı terk ediyor ve 90 dakikanın düdüğü çalıyor. Ve burada da bir sonraki maça geçeceğiz. Ve Antalyaspor Galatasaray son 16 turundayız. Ve son 16 turunda bakalım neler olacak. Son 16 turunda Antalyaspor Galatasaray. Antalyaspor kendi evinde ağırlıyor. Antalyaspor son 16 turunda ciddi olan rakiplerden birisi. Ligde de iyi bir sıralamada yer alıyor ve Galatasaray'a karşı bakalım burada neler yapacak. Galatasaray deplasmanda, Antalyaspor kendi evinde harika bir maç çıkacağını umuyoruz ve maç başlıyor. Agome tarafından güzel bir pas geliyor. Di Maria ceza sahasının köşesinden kale yoklayacak Di Maria. Di Maria'nın şutunda 3. dakikada kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyrediyor. Dakika 3, defansta iletişim hatası. Son King Myung boşta kalıyor. Kafayla kaleye vuracak gibi dakika 5. Son King Myung geldi. Son King Myung'un şutunda kafasında kaleci çok iyi bir iş çıkartıyor ve topu kurtarıyor. Alaba ortayı biraz uzağa gönderdi. Ama Pogba yetişecek mi? Pogba kafayı vuracak. Paul Pogba'nın kafasında. 6. dakikada 3 tane pozisyon var. 3 tane bol bol pozisyon ve maç çok güzel başladı diyebiliriz. Dakika 15, Galatasaray daha üstün bir durumda son 16 turunda. 31. dakikada tehlikeli bir korner bulabilir. Di Maria kornerden bir orta yapacak. Di Maria. Di Maria 31'de kaleyi yokladı. Kornerden atmaya çalıştı. Direkleri dövüyor. Direklerin efendisi Di Maria.
Taçfol sarı kartını yiyor da 36. dakikada. Joao Felix sahayı terk etmek zorunda. Talihsiz bir sakatlık yaşıyor. Diz yaralanması oluyor ve Aguero onun yerine oyuna dahil oluyor. Kyle Walker tarafından yapılan orta biraz fazla açılıyor. Di Maria herkesi şaşırtıyor. Rövaşata'ya kalktı Di Maria. Di Maria'nın bu vuruşunda maalesef top ne yazık ki direğin yanından gidiyor. Son kick Myung dış şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Di Maria şutunu çekiyor. Di Maria geldi. Di Maria. Di Maria. 41'de kaleyi yokladı Di Maria. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış geliyor. İnanılmaz bir kurtarışta Antalyaspor kalecisi alkışlanıyor. Hamilton tarafından mükemmel bir pas. Erven Albayrak kaleciyle karşı karşıya. Albayrak geldi. Albayrak'ın şutunda 44'te burada kaleci Muslera harika işler çıkartıyor ve ilk yarının sonucu Antalyaspor 0, Galatasaray 0. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Antalyaspor Galatasaray maçının ikinci yarısındayız. İkinci yarı tüm heyecanıyla devam ediyor. Tüm heyecanıyla devam ediyor. Thiago çok uzaklardan bir şut çekiyor. Topu doğruca 90'a gönderdi. Thiago! Thiago! 48'de kaleyi yokluyor Thiago. Şanssız bir an Thiago için, kaleci kalesine devleşiyor. Ve dakika 60, maçın yarım saatlik bölümü bitiyor. Agome'de mutlak gol pozisyonunu engellemekten sarı kart yiyor ve Hamilton da sarı kart yiyor. Sarı kartlar peş peşe geliyor. Son Kick Myung free kick noktasında ve topa doğru bakıyor. Son Kick Myung geldi. Son Kick Myung ve top ağlarda. Son Kick Myung'un golü. Galatasaray deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Son 16 turunda Antalyaspor'a karşı 69. dakikada Son Kick Myung'un attığı free kick gol ile 1-0 öne geçiyor ve gol sevinci, gol sevinci yaşıyor ama biz gol sevincini göremiyoruz çünkü ben bile golü göremiyorum. Galatasaray 69. dakikada son 16 turunda Antalyaspor'a karşı 1-0 öne geçiyor ve Galatasaraylılar bu gole seviniyor. Fatih Terim bu gole seviniyor. Son Ki-myung'un golü, 1-0'lık galibiyetle maçı Galatasaray sürdürüyor ve maç devam ediyor. Santra vuruşu tekrardan kullanılıyor. Diego müthiş bir oyun oynuyor ve Son Ki-myung gole doğru gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya, Son Ki-myung! Asya kafası yine atıyor. Japon oyuncu, Güney Koreli oyuncu yine atıyor. Güney Koreli olması lazım. Güney Koreli oyuncu yine golünü atıyor. Yine affetmiyor. Sadece 5 dakika sonra Diego'nun asisti geliyor. Son Ki-myung'un golü geliyor. Galatasaray son dakikalarda hızlı hücumlarla Antalyaspor kalesini yokluyor ve bu pozisyonlardan iki gol buluyor. Gollerin adı Son Ki-myung oluyor ve maç kaldığı yerden heyecanlı bölümünden devam ediyor.
Son Kik-myung yine maçın başından beri yine etkili bir oyun oynadı. Son Kik-myung Agome'ye doğru bir pas attı. Agome top ağlara gidiyor. Agome, Agome, Agome. Asist bu sefer Son Kik-myung, gol Agome. 78'de Agome atıyor. Asist Son Kik-myung'dan geliyor. Son Kik-myung 2 gol 1 asist oynuyor. Harika bir oyun ve oyuna adapte oluyor ve burada da 3-0'lık üstünlüğü Galatasaray takımı koyuyor Antalya Spor karşısında. Agome'nin şutunda güzel bir gol geliyor. Son Kik-myung'un asisti ve Son Kik-myung gerçekten bugün çok iyi işler çıkartıyor diyoruz. Evet, tekrardan maç başlıyor. Santra vuruş yapılıyor. Tehlikeli bir korner olabilir diyor, deniliyor. Agüero topu doğru yükseliyor. Agüero! Gol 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 gol. Agüero 4-0 yapıyor. Goller peş peşe geliyor Agüero. Asist Pogba'dan geldi. Pogba korneri kullandı. Agüero'nun kafa vuruşu Agüero. Harika bir gol atıyor 81. dakikada. Galatasaray son 16 turunda 4-0'lık üstünlüğe çıkıyor. 3-0'dan 4-0'a çıkıyor. Antalya Spor karşısında büyük bir baskıyla oynamıştı ve bu baskıyı son dakikalarda golleriyle gerçekten taçlandırıyor Galatasaray takımı. Son dakikalarda büyük bir uğraşla 4 gol atmayı başarıyor ve şu an maç kaldığı yerden devam ediyor santra vuruşuyla. 5. gol mü geliyor? Pogba tarafından mükemmel bir pas. Agüero kaleciyle karşı karşıya, Agüero'nun şutunda. Agüero 83'te kaleyi yokluyor. Güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Ve maçın son düdüğü geliyor. Antalya Spor 0, Galatasaray 4. Son 16 turunda kazanan taraf Galatasaray oluyor ve Antalya Spor son 16 turundan eleniyor. Şimdi maçın istatistiklerine dönüyoruz. Evet, hafta sonundaki maçlardan sonra üst üste gollerimiz geldi burada da. Son ilk Mük 69'da atıyor, 74'te atıyor ve 4 dakika sonra tekrardan bir gol daha atıyor ve 3 dakika sonra da Agüero sahneye çıkıyor. Ve yani gollerimiz sadece 79, 80, 81, 12 dakika içerisinde 4 gol geliyor ki OSM'de de sık görülmeyen bir şey ve burada Song İlk Müyük zaten maçın adamı. 10'da 9'luk bir performansla oynamış. Burada bunu görüyoruz. Ve şu an burada Sivasspor'a yenildik. Ama bunun maalesef videosunu çekmeyi unuttuk. Burada Ben yenildiğim için çekmemezlik yapmadım. Gerçekten unuttum. Gerçekten buradaki maç çok heyecanlıydı. Ben bunu söylüyorum. Gerçekten bu rakibin 5-3-1-1 ile çıkacağını ummuyordum. Gerçekten bu şimdi Sivasspor'un takım menajeri bunu izlerken belki hayal kırıklığına uğramış olabilir ama maçı maalesef ilk defa bir maçı çekemeyeceğiz. Yenildiğim için değil, gerçekten bu videoyu çekemedim. Yani burada maçın tekrarını çekemedik. Keşke burada tekrardan maçın tekrarını çekebileceğimiz bir tuş olsa da çekebilsek diyorum ama maalesef öyle bir şey yok. İkimiz de antrenman kampına gittik. Ben gitmeyecektim antrenman kampına ama içime benim bir şey düştü. Yani illa dedim gitmem gerekiyor dedim demek ki. Yani dedim artık bundan bir kaçış yok dedim. Gideyim bari dedim. Ama antrenman kampına gitmeme rağmen 5-3-1-1 taktiğiyle gerçekten çok iyi iş çıkardı. Ben acaba paslı oyun mu oyun oynayayım dedim. Kanatları kullan oyunu oynayayım dedim. Ama kanatları kullan oynadım. Bilmiyorum etkili oldu mu, bence olmadı. Görüyorsunuz zaten Ramos ve Alba'nın burada sol bekten çok kötü işler yaptığını görebiliyoruz Jordi Alba'nın. Ve burada Alexander Arnold, yani beklerimiz gerçekten bugün kötüymüş. Beklerimiz Sivasspor'a karşı etkili olamamış. Zaten 5-3-1-1 taktiği de defansif bir taktik. Onlar da bu maçı kazanmış ve burada da onları tebrik etmek istiyorum. Beni yendiler. Yani beni yenen bu ligde başka bir takım yok. Sadece bir mağlubiyet aldık burada ve bir de beraberliğimiz var Trabzonspor'dan. Tabii Trabzonspor'u da tebrik ediyoruz ama antrenman kampı yapmama rağmen beni yenen bir Sivasspor var. Bu takıma dikkat edin. Eğer Sivasspor'u oynayacaksınız 5 kez düşünün. 5 kez taktik ayarlayın ona göre diyelim. Çünkü beni bile yendiyse kimleri yenemez ki diyelim. Çünkü çok iyi bir takım olduğunu kanıtladı. Kadro değeri de yüksek derecelerde. Ve şurada da zaten kadro değerini görebiliyoruz. Kadro değerinde de ikinci sıra yer almış durumda. Fenerbahçe'nin ardından takibini sürdürüyor. Biz burada da liderliğe doğru yakınlaştık. Sadece bir mağlubiyet aldığımız için burada bir şey oldu, yani biraz aksama oldu. Liderliğimizden vazgeçmiş olduk. Yine Malatyaspor. Oynanan oyun onlarda da 12. Bazı takımlar tabii ki maç eksiğine rağmen ön sıralarda ama Fenerbahçe maç fazlalığıyla 30 puanda. Yani Sivasspor bizim gibi bir maç daha oynayacak ve Alanyaspor da öyle, Fatih Karagümrük de öyle. Yani bazı takımlar 12 maç oynamış. Bazıları zaten çünkü haftayı bay geçtiği için Bizim de bay geçtiğimiz hafta vardı. İlk haftalarda bay geçtiğimiz haftalarda da takımı iyi bir şekilde dinlendirmiştik. Muslera artık satıldı. Muslera artık emektarı satıyoruz. Muslera takımımızdan ayrılıyor. Galatasaray'dan, İtalya'dan yolunu tutuyor Fernando Muslera. Ve Aguero için kalan bir teklif var. 20,6, 36,7'ye çıkartmayacağım, reddedeceğim. Ve şu an Hatayspor'a karşı oynayacağız. Hatayspor'un kadrosuna baktığımızda 46,4'lük bir kadrosu var. Değeri var. Ve şurada da bayağı bir kalecisi var. Neden bu kadar bayağı bir kalecisi var anlamadım. DH'yi takımına katmış. Munir ve Gökhan Akkan, pardon Akın Akkan ve Yavuz Buğra Boyar. Yani 4 tane kalecisi var. Burada defans oyuncularına baktığımızda sağ bek Popov ve sol bek yok. Mesut Çaytemel var. Mesut Çaytemel o da takımın tek sol beyi. Ve Mirkan Aydın, aslında Mirkan Aydın burada değil. Mirkan Aydın farklı bir takıma gitti. Ümraniyespor'a gitti. Ve şu an kadrosu çok dar bir kadro ve bu kadroyla iyi işler yapar mı bilmiyorum ama bence yapamayacak gibi duruyor. Biz de kendimize güveniyoruz. Bu maçı alacağız diye düşünüyoruz. Zaten oyuna da 6'sından biri girmiyormuş. Bugün zaten 8'i galiba. 8 olması lazım. Ve basın odasına bakalım bizimle ilgili bir transfer yok mu? Evet. Burada bizimle ilgili ilk defa bir haber görüyorum. Şükürler olsun. Antalya şu anda kupada mutlak zafer için mücadele eden yalnızca 4 kaldı diyor. Zafere ulaşan takım taraftarları hep birazdan şarkılar söylüyor ve takımlarının başarısını kutladılar. Galatasaray oyuncuları kupanın elleriyle dokunabilecekleri kadar yakın olduğunun farkındayken Sivasspor taraftarları takımlarının teknik direktörüne övgüler yağdırıyorlardı. Başarılarının asıl sırrı ne olursa olsun her iki takımın da galibiyeti hak ettiği ortada diyorlar. Burada bizimle alakalı başka bir de bir haber yok. Yok yani. Başka da yok. Yani Fesyon Ligi zaten bizim lig. Bizim takım değil. Hatayspor takımı Gaziantep ile dalga geçiyor. Nasıl dalga geçmiş? 7-0. Gaziantep. Hatayspor mu? Ne zaman ya? Hatayspor mu? Gaziantep'te hep yiyor goller yani 7 tane, 4 tane, 5 tane. Evet, buradaki son 16 turunun eşleşmelerine bakacağız. Yani burada biz deplasmanda son 16 turunda galibiyet alıyoruz.
Hatay Spor kendi evinde Sivas Spor'a 1-0 yeniliyor. Yeni Malatya Spor kendi evinde Beşiktaş'a karşı galibiyet alıyor ve Alanya Spor ilginç bir skorla Fatih Karagümrük'ün yenileceğini bile düşünmüyordum ben. Ve Alanya Spor zaten büyük bir çıkış yakalıyor. Ligde de büyük bir çıkış yakaladığı aşikar zaten. Alanya Spor'da Fatih Karagümrük'ü kupada 2-1 eliyor. Erzurumspor'un bir menajeri vardı ama istifa etmiş. Erzurumspor da Gençler Birliği'ni 1-0'lık bir skorla geçiyor ve Göztepe Kaan Yılmaz Yan, o da Beşiktaş'ın antrenörüydü ilk geldiğinde ama sinirlendiği için, yani iki maç kaybettiği için oyundan çıktı, istifa etti. Beşiktaş'ta yolları ayrılmıştı. Fenerbahçe'de Göztepe'ye karşı kazanıyor ve Talha 795 İstanbul Başakşehir'in antrenörü Trabzonspor'a karşı 2-1'lik galibiyet alıyor ve Ömer Faruk 988 42, o da Konyaspor'u 4-0'lık ağır bir hezimetle mağlup ediyor. Bizim gibi Antalyaspor'u da biz de nasıl Antalya'yı yendiysek onlar da Konyaspor'u yeniyorlar. Çaykur Rizespor'un da büyük bir çıkışı devam ediyor, sürüyor. Ve şimdiki maçlar biz Hatay'la oynuyoruz. Denizli ve Erzurumspor maçları var. Çaykur Rizespor kendi evinde Antalyaspor'u konuk edecek. Gençler Birliği de Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Zaten Fatih Karagümrük bu maçı alır. Temennimiz Alanyaspor'un Yeni Malatyaspor karşısında galibiyet alması diyelim. Çünkü Mustafa Kor şu an liderlik konumunda ve şu an averaj bakımından da bizden önde. Ve Yeni Malatyaspor kendi evinde Alanyaspor'u ağırlayacak. Göztepe Gaziantep'le karşı karşıya gelecek. Sivasspor'da Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek ki bu haftanın en önemli maçlarından birisi de bu olabilir. Çünkü Sivasspor bizi bile yendiyse Fenerbahçe gibi bir takımı yenemez mi bilemeyiz. Yenebilir. Kasımpaşa kendi evinde Trabzonspor'u konuk edecek. Kayserispor da burada kendi evinde İstanbul Başakşehir'i konuk edecek. O da bu lige yeni gelenlerden. Beşiktaş da Ankaragücü'nü konuk edecek ve bakalım bu heyecanlı serüven, bu heyecanlı maçlar ne zaman bitecek, ne zaman kim kazanacak hiç belli değil. Evet, görüyorsunuz çok da kaliteli bir menajermiş. Baktığımızda 20-18, yani bizden daha fazla kupası var. Bizim 16 tane Ziraat kupası varsa onun 18. Güzel. Şu an lig tablosuna baktığımızda lig tablosunda Yeni Malatyaspor lider konumunda, biz de ikinci sırada aynı puanla averaj bakımından az olduğumuz için ikinci sıradayız. Fenerbahçe üçüncü sırada, Sivasspor 4, Antalyaspor 5, Alanyaspor 6, Fatih Karagümrük 7, Beşiktaş 8, Ankaragücü 9, Başakşehir 10, Çaykur Rizespor 11, Trabzonspor 12, Hatayspor 13, Denizlispor 14, Konyaspor 15, Göztepe 16. sırada ve takımı üste çıkarmaya çalışıyor. O da Gaziantep'te 9. Gaziantep'te 17 puanla, pardon, Gaziantep'te 17. sırada 9 puan yer alıyor. Ve küme düşme hattında kimler mi var? Kimler mi var? Hemen açıklayalım. Gençler Birliği menajersiz bir takım olarak yolunu devam ediyor 18. sırada. Kayserispor'da tecrübeli bir menajer geldi. Kayserispor'un kümeden kurtulmasını bekliyorum. Kayserispor'da büyük bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum. Ve Erzurumspor'da da Erzurum'un menajeri yok. Onlarda bir galibiyeti var ve Kasımpaşa'da son sırada yer alıyor. Gördüğünüz üzere zaten Kayseri'yle bizim bakalım maç fikstürümüz ne zaman? Ne zaman bir maçımız var onu bilmiyorum. Bu maçlarımızı güzel bir şekilde yapacağız. Rakiplerimizi yenerek yolumuza devam edeceğiz. Galiba biz Kayseri ile oynamışız. Oynadık mı Kayseri ile? Beşiktaş, Alanya, Erzurum, Kayseri'yi 5-1 yenmişiz. Evet. Bu bizim için iyi oldu. Öncesinden kazandığımız maç var. Şu an önümüzde çok önemli maçlar var. Hatay Spor maçını alman lazım. Ankara Gücü'nü alman lazım. Konya'yı almak lazım zaten. Kesin net. Geç. Denizli ve Gençler Birliği kesin zaten. Ondan sonra da Yeni Malatya Spor maçı geliyor. Önemli bir maç geliyor. Ardından Antalya Spor ve Gaziantep maçları. Erzurumspor'da da bir dinlenme molası. Erzurum ve Gençler Birliği'nde de bir dinlenme molası alabiliriz. Ve burada da yani oyuncularımız güzel, daha iyi ilk 11'deki oyuncularımızı dinlendirebiliriz. Ve kupada da Yeni Malatyaspor'la eşleştik. Kupa eşleşmelerini de biraz sonra göstereceğim. Ve dinlenme gününden sonra çekileceğiz. Yeni Malatyaspor'la oynadıktan sonra. Ve neden bunları üst üste şey yapıyor? He. Hafta 22'de oynuyoruz. Sonra 28'de oynuyoruz. Son haftalarda oynamamız gerekmiyor mu acaba? İlginç. İlk hafta mesela Beşiktaş oynamışız. Tekrar Beşiktaş ne zaman oynayacağız? Çok farklı bir fikstür yapmışlar ya. İlginç bir fikstür. İlk defa yani OSM'de böyle bir şeye şahit oluyorum ama bilmiyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın.